Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu videomuzda arkadaşlar güzel bir gelişme oldu. Ondan bahsedeceğiz inşallah. İnşallah İslam davası için büyük bir katkısı olur. Eğer gerçekten de ümit ettiğimiz gibi olursa bu olay, ondan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Şimdi hepinizin yakından tanıdığı, yakından dediğim televizyon ekranlarında birçok kez izlemiş olduğunuz Allah'a inanmayan bir profesör vardı. Bunu sizler çok iyi bilirsiniz. Celal Şengör. Bu kişinin Müslüman olduğuna dair bugüne kadar ağzından çıkan bir kelime tabii ki de duymadık. Zatüre geçiriyormuş şu an kendisi. Acil şifalar dileriz kendisine. Hasta yatağında bir konuşması var. Sosyal medyada birçok kez paylaşılmış. Bize de bazı arkadaşlarımız gönderdi. Instagram'da paylaşmamızı istediler. Biz de paylaştık. Hasta yatağında inşallah iyileşirim dediğini gördük, izledik. Instagram'da paylaştım. YouTube'da da paylaşmak istedim ve inşallah bu videoyu da o niyetle çekiyorum. İnşallah öncelikle Rabbim kendisine acil şifalar versin diyelim ve Rabbim kendisine acilen de iman nasip eylesin. Peygamber Efendimiz'i kalben inanıp tasdik etmeyi kendisine nasip eylesin. Önemli bir insanın, yani kitlelere hitap eden bir insanın iman etmesi İslam davasının daha da güçlenmesi demektir arkadaşlar. Bu noktada çok önemli bir etki yapmış olur. Yani bir ateist bir insanın Müslüman olması çevresinde bütün insanlara etki eder. Hele hele bu adam bütün herkes tarafından malum bir isimse, herkes tarafından bilinen bir isimse, bu insanın birçok insana etki etmesi muhtemeldir. Güçlü bir olasılıktır yani. İnşallah Rabbim kendisine öncelikle iman nasip etsin diyelim. Şimdi o hasta yatağında olan videosunu bir izleyelim. Sonra sizler de dua edin arkadaşlar ki Rabbim iman nasip etsin gerçekten de. Ağzından inşallah kelimesinin çıkması çok güzel bir şey. Yani belki de Rabbim ona iman nasip edecek. Şu an önce dilini alıştırıyor, sonra da belki de kalbine intikal edecek bu iman dolu cümleler. Rabbim nasip etsin. O videoyu bir izleyelim arkadaşlar. Sonra yine kaldığımız yerden konuşmamıza devam edelim inşallah.
Sevgili dostlarım, kusura bakmayın. Azerbaycan'a gelemedim çünkü zatürre oldum. Doktor da 15 gün yatağında kalacaksın dedi. Ben de yatağımdayım zaten. Öksürüp duruyorum. İnşallah bu çabuk geçer. Yani Mayıs ayında Azerbaycan'a gelebilirim. Gelmeyi çok istiyorum. O çamur volkanlarını falan görmeyi istiyorum. Görüşmek üzere.
Evet, bu kadar. Evet, böyle bir konuşması var. Biraz kısa ama kısa ve öz. Yani şu an yatağında yattığını, zatürre olduğunu anlıyoruz, görüyoruz ve inşallah kısa zamanda iyileşirim dediği cümle de birçok kişi tarafından fark edilmiş. Birçok Instagram sayfası zaten paylaşmış. Şu an sosyal medyada viral olmuş. Biz de bu konuya açıklık getirmek istedik. İnşallah Rabbim kendisine gerçek imanı nasip eylesin diyelim arkadaşlar. Şimdi Peygamber Efendimiz döneminde biliyorsunuz arkadaşlar, kafirler, müşrikler çok güçlüydü. Peygamber Efendimizin ilk İslam'ı tebliğe başladığı dönemde. Bunlardan biri de arkadaşlar Hazreti Ömer mesela, herkesin korktuğu, çekindiği bir isimdi. Daha sonra Peygamber Efendimiz'i Hazreti Ömer öldürmek üzere birkaç defa yeltendi, teşebbüs etti. Ama en sonunda ona iman nasip oldu. İman nasip olduktan sonra ne oldu? İslamiyet daha da güçlendi. İslam davası daha da güçlendi, yukarılara çıktı. İlk başta Peygamber Efendimiz yeni Müslüman olan insanlara İslam'ı gizli yaşayın, yani namazlarınızı, ibadetlerinizi gizli yapın emrini vermişti. İnsanlar gizlice evinde namaz kılıyorlardı, gizlice ibadet ediyorlardı. Fakat daha sonraları müşriklerin böyle en baba yiğit olanları, etkisi çok yüksek seviyede olan insanlar iman ettikçe, Müslüman oldukça ne oldu? Peygamber Efendimiz artık daha da güçlendi ve bundan sonraki süreçte ibadetlerimizi artık açıktan yapın. Tabi emir Allah'tan, artık açıktan yapılsın emri geldi Efendimiz'e. Efendimiz de bunu ümmetine söyledi. Sahabe-i kiram efendilerimize anlattı. Artık ibadetlerinizi açıktan yapın, kendinizi gizlemeyin, İslam'ı aleni bir şekilde yaşayın diye Efendimiz emir buyurdular. Bütün sahabe-i kiram efendilere, ashab-ı kirama. Ve sonra ne oldu? İslamiyet artık aleni bir şekilde yaşanmaya başladı. Artık gizlenmeye gerek kalmamıştı.
Ve böylelikle İslam adını daha da bir yukarılara taşıdı. Artık dünyada giderek duyurmaya başladı ve insanlar akın akın İslam'a doğru gelmeye başladılar. Neden? İşte bu müşriklerin içindeki o önemli isimlerin İslam'a geçmesiyle, Müslüman olmasıyla bütün kitleler harekete geçti. Bu olay, yani o insanların iman etmesi bütün kitleleri harekete geçirdi. Ve böylelikle arkadaşlar ne oldu? Müslüman olanların sayısı her geçen gün artmaya başladı. Her geçen gün artmaya başladı. İslamiyet bu şekilde giderek daha da kendisini hissettirmeye, daha da kendisini duyurmaya başladı İslamiyet. Ve İslamiyet giderek güçlendi, giderek güçlendi. Aynı şekilde günümüzde de Allah'a inanmayan birçok kimse var. Profesörler arasında da var, doktorlar arasında da var, bilim adamları arasında da var, astrologlar arasında da var arkadaşlar. Yani çok kişi var günümüz dünyasında, sayıları daha da fazla. İşte böyle herkesin bildiği isimler, profesörler iman ettiğinde ne oluyor? Birçok kimseye etki ediyor ve birçok kimsenin onlardan etkilenerek İslam'a girmesine de vesile olmuş oluyor aynı zamanda. Yani sadece kendisi Müslüman olmakla kalmıyor, beraberinde belki yüzlerce, belki binlerce kişiyi de Müslüman yapmış oluyor. Yani onların Müslüman olmasına vesile olmuş oluyor. O yüzden çok önemli bir konu. Bu videoyu birçok kimse paylaşmış. İnşallah Müslüman olur diyerek dua edenler de var. Videonun altında dalga geçenler de var tabii yorumlarda. Her türlü insan var nihayetinde. Ama dua etmek lazım arkadaşlar. Yani dua edin ki Rabbimiz gerçek iman nasip etsin. Gerçek iman nasip olur inşallah. Böyle dua edelim. Rabbim kendisine inanmayan kim varsa şu dünya üzerinde inşallah Rabbim hepsine iman nasip etsin. İslam'ın dünyaya hakim olması da yakındır zaten. Bu dava nasıl büyüyecek, nasıl güçlenecek? İşte böyle karşı taraftan, yani İslam'a aykırı olarak hayat süren insanlar arasında güçlü ve etkili olanların iman etmesiyle birçok kişi etkilenerek inşallah Müslüman olacaktır, İslam'a geçecektir arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli konular. Rabbim gerçek iman nasip etsin. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de bu konuyla ilgili düşüncelerini almak istiyorum. Yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve WhatsApp listenizden bu videomuzu herkese gönderin. Onlar da düşüncelerini yorum kısmında belirtsinler inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı geceler.